Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Among Us'ta yanımda Ahmet ve Emircan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk be ya.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, 10 like gelirse devamı gelecek. Bildiğiniz gibi Among Us çok ünlü olan bir oyun. O yüzden ben çekmeye karar verdim. Bayağıdır kanala video gelmiyor. Onların kanalında abone olabilirsiniz. Ahmet Emir Düzenli, Emircan Aga YTB. Ve Masumum. Emircan kesin katil. Evet, reaktöre gidiyoruz.
Bak söylemeyeceğim. Videoda söylemeyeceğim.
Tamam.
Beyler beyaz enerjinin orada bekliyor. Düğmenin orada.
Aa, yanlış. Bir.
Beyler ışık gitti.
Ya adam. Lan dur. Ha?
Kim öldü?
Melike. Melike katil beyler. Yanımda öldürdü. Melike yanımda öldürdü.
Rengi ne?
Pink.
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 Melike.
Şey yapalım. Oyuna başlayınca mikrofonları kapatalım.
Pink. Muhammed sen şu an video mu çekiyorsun?
Evet.
Tamam.
Tamam.
Hadi Melike. Hadi Melike katil.
Evet.
Adam yanımda da öldürmezsin be.
Bu kadar da amatör müsünüz ya? Bir katil olayım hepinizi çıt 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 çıt.
Verdi herkes.
Melike'ye bak.
Yeşil bana verdi lan.
Yeşil de katil.
Yok yeşil mamiye verdi. Poster.
Katiller genelde diğer kişilere veriyor. Bence yeşil de.
Beyler şu anlık vermiyoruz kimseye. Şey yapıyoruz.
Skip. Burada görevim yok.
Şu an hayır o şeyleri yapıyoruz, görevleri.
Ölüler de görevini yapsa.
Yapabiliyorlar, yapabilirler. Bak ışık yine gitti.
Şirket.
Yeşil çıktı, yeşil değilmiş demek ki.
Abi durun ya.
Beyler brown olabilir.
Ben götüreceğiz ya. Heh. Dur ya.
Bak brown olabilir, kahverengi.
69 olabilir orange.
Beyler siyah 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 siyah.
Emin misin?
Ha. Öldürmedi ki, yalan atıyor yalan.
Değilmiş, tamam değilmiş, tamam. Öldürecek sandım bir anda ya. Hemen yanımdan geçti.
Gel Emircan beraber dolaşalım.
Bekle burada bekle bak. Bir şey olmuyor çünkü şimdi. Olmadı tamam.
Şey ölünce
Aha, aha seni katil.
Beyler turuncu turuncu.
Evet gördüm zaten. Zaten gördüm.
Turuncu kesti böyle. Yanımda direkt 69 kesti bana.
Gördüm zaten.
Cici.
kazandık. Evet, ilk el kazandık arkadaşlar.
Bir daha bir daha.
Beni attı.
Bir daha gel çabuk şuraya gir.
XQ.
L2 yine geldi ha.
Nasıl sen?
Şey kodu söylesene.
Q, Q, X. Bak Q, X.
Evet.
F, T, F, T.
Evet.
V, F. Hemen başlama dur. Oda doldu dur. Başlama hemen. Hemen başlama dur. Oda doldu. Şu an hazır mı kod?
Evet.
Bana kodu oku.
I yok. Q X F T
T, T değil. F, T, F.
F T
Evet.
V F.
Evet tamam.
Gerisini atamıyor musun sen?
Hop. Aslında aynen ben birisini atabiliyordum diye biliyorum tamam. Tamam gel. Muhammed gel. Muhammed hadi.
Geldim.
Gel hadi.
Evet arkadaşlar. Emircan, Ega, Emircan, ne bileyim de Ahmet. Kırmızı yani. Hadi bir katilimiz yok mu? Arkadaşlar bir videoda katil çıkayım ya.
Bir videoda da katil olalım değil mi? Değil mi Mami?
Evet ya. Evet ya.
Ahmet yavrum alayım mı seni ya?
Emircan katil olabilir.
Şimdi Emircan neye gidiyorum?
Ahmet yavrum bak be, Ahmet'e bak be Ahmet.
Elektrikte görevim var benim.
Ahmet'e bak sen.
Ahmet katil. Ahmet katil.
Değilim oğlum. Ver şunu
Önümde adam öldürdü ya.
Oğlum.
Bu kadar da amatör olmaz. Bak Emircan. Ahmet önümde adam öldürdü.
Ben öldürmedim, mal mısın?
Önümde öldürdün.
Katil bile değilim.
Şaka lan şaka. Sen güldü.
Böyle elektrik yapıyorum.
Dark green.
Heh.
Ben ölürsem dark green.
Direkt yaptılar lan.
Ben ölürsem dark green.
Direkt yaptılar lan. Tamam reis ya.
Yok ölmedim.
Security'ye gideceğim, bakacağım.
Lan beyaz katil beyaz öldürdü beni. Çabuk.
Beyaz mı?
Çabuk.
Tamam, reportluyorum direkt.
Beyaz katil çabuk. Çabuk. Beyaz katil beyaz.
Reportluyorum.
Tamam.
Beyaz white white white. White. White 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 white.
İngilizcem çok kötü.
White white. White.
Ha, yazmış Mami. Verin beyler, white'a veriyoruz.
White.
Beyaz beyaz beyaz.
White. White. White.
Seni o mu öldürdü? Seni o mu öldürdü?
Evet white öldürdü beni.
<laughs> Mal beyaz.
Ahmet yavrum.
Yazacaktım.
Böyle olduğuna göre sen katil olabilir misin lan?
Evet. Ahmet olabilir ha.
Neden?
Böyle oluyorsun çünkü bak. Her katil olduğunda böyle bir şeyler oluyor sana bak.
Nasıl? Ne oluyor oğlum bana her katil olduğumda?
Bak böyle hep gülüyorsun ama.
Gülüyorum.
Yok lan şaka yap.
Videoda sövmeyin ya.
Ciddileşebilirim. İstersen ciddileşebilirim.
Çok lan şaka şaka.
Üstündekini çıkartayım.
Şaka lan şaka sen gül diye.
Evet arkadaşlar devam.
Evet.
Vay niye oldu?
Oy vermiyorlar. En gıcık olduğum şey şu oy vermemek.
Bekle bir tek ben verdim.
Versene King. Birden ver.
O böyle dedektif oldum lan.
Hadi canım. Oha. Dedektif oldu.
Ne?
Rapa'ya herkes oy verdi. İki kişi skip verdi.
Beyaz bakıyoruz.
Bir katil eledik. Diğer ki.
Şimdi bakıyorum. Benim adminde değil, Çilovar'da var. Ya adam kapıyı kilitledi. Nasıl bir şerefsiz bu ya?
Durun lan abiniz bekleyin.
Bence Putin'e. Ya ver şuna be. Dark green yaz.
Tamam veriyorum. Dark green.
Vermeyin oğlum, şeye basın. Skip deyin, o boş ver.
Tam skip.
Olabilir öyle şeyler. Öyle şeyler olabilir.
Lime yazıyor.
Basın yaz.
Yeşil diyor, yeşil diyor.
Yaz yaz.
Yeşil diyor King.
Otelime.
King diyor.
Yok yok.
Verim abi diye. Ya oğlum belki o.
Skip diyelim.
Ya ben vereceğim ya.
Aynen aynen bak. Ay.
Evet arkadaşlar. Bilgisayardan iyi ki oynamıyorum ve ekran görüntüsü almıyorum. Emircan neler yapıyor ya.
Lan Emirhan ölmüştün. Emircan az önce olmuştu.
Aa Emircan.
Aa, wait.
Lan Emircan.
Wait, wait.
Hile açmış.
Size ağlamayın ha, ne hilesi ya. Böyle hile yok, böyle hile yok.
Ya Emir sen bir git ya. Ya he.
İnandık inandık.
Böyle hile yok.
Hani ölmüştün lan?
Evet.
Beyaz öldürmüş bir de seni.
Ölmedim işte, şaka yaptım siz. Gülün diye.
Aynen aynen. Amin.
Aynen aynen.
Amin amin.
Amin melek tane oldu.
Siz gülün diye size bir şaka yapayım dedim ama.
Aslında yeni video çekelim. 10 kişilik beni attı. 10 kişilik bir kişi toplayalım. Gene Discord. Beni attı.
Ya seni de hep atıyorum mami bak.
Adımı değiştiriyorum.
Osman Cici!
Ne? Ne?
Cici! Emircan tabii benim katil olduğumu da gördü.
Ben kazandım Ahmet.
Ben kazandım.
Ne alaka, ben seni katil olduğunu biliyordum zaten.
Giriyoruz herhalde. Girdim. C O B.
Lan aynı oda, aynı, neye çıktın sen?
Beni almadı odaya.
Ya oğlum.
Emircan oluştur.
Aynı oda gelin.
Söyle.
QX
Q X
F T
F T.
F T F T
Evet.
V F V F.
Ana kırmızı rengini veren madde.
Adımı değiştirdim.
Ne ismi?
Bak. Dönüyorum.
Ne? Ne ismi?
Bak. Etrafımda.
Ne lan?
Cihan, Cihan.
Anam mı?
Cihan olan.
Anan mı? Senin anan mı var?
Evet.
Sen anan yani.
Arkadaşlar seviyorlar ya. Terbiyesiz ya. Hadi katil olayım. Videoda katil. Mikrofonları kapatalım. Mı? Bak gene olamadım gene. Bu elbisin de.
Bak şu görev en sinir olduğum Mami değil. Bir kere sesi geldi. Kartın sesi geldi. Mami sen onu yap, ben üste gidiyorum.
Yaptım.
Brown beyler, brown.
Emin misin?
Hiçbir şey yapmıyor, orada duruyor çünkü. Ben olabilir. Bak.
Ölünce söylemeyelim.
Korkmayız.
Evet. Söylemek yok ölünce he.
Emircan ışınlandın.
Bizden biri öldürürse.
Işınlandın lan.
Diyorum Emir şey diye ama.
Var pingim.
Emircan'a gidiyorum bir baktım Emircan yok. Aman tanrım dedim.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliyor.
İkide bir yapıyorlar ya.
Beyler reaktör işi lazım.
Şuradan vente gir.
Ben onu yapıyorum.
Tamam ben de yaptılar.
Şuradan vente gir.
Emir oha ışınlanıyor oğlum.
Evet ya.
Oluyor oğlum. Pingim var.
Kapıyı kilitledi, yeşil olabilir.
Benim pingim 2 milyon. <laughs>
Emir oha, Emir kapıdan ışınlandı gitti.
Ya Emir ya.
Kapı kapalıydı tamam mı? Emircan çıktı.
<laughs> Ya hile açma ya. Videoda da açmazsın.
Ne yok? Ne yok.
Ya be.
Ne yok diyorum size, anlamıyorsunuz bak.
Evet ya pingi.
Oğlum oradan da ışınlanmazsın.
Adamın pingi 50 milyon.
Hile yok diyorum size, inanmıyorsunuz.
Kapı kapalı nasıl geçti?
Nasıl geçtin? Üçümüz dolaşalım.
Ben yaparım.
Hadi üçümüz.
Tamam lan gelin. Neredesiniz?
Neredesiniz lan? Kafeterya.
Neredesiniz?
Ay! Emircan beni öldürdü. Emircan öldürdü beni.
Direkt veriyorum.
Emircan öldürdü.
Verdin mi?
Emircan ile, Emircan ile.
Öldürdü beni.
Abi ben oynamam beyler.
Oynamam ki.
Hile açmayın ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek